Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dizi severlerin yakından takip ettiği Deha'nın yirmi birinci bölüm fragmanı, izleyicilere yeni bir gerilim dalgası vaat ediyor. Devran ve Kuduz, polis soruşturmasından İskender'in yardımıyla kurtulmayı başarırken, bu beklenmedik iyiliğin ardındaki gerçekler, Devran'ın zihnini kurcalamaya başlıyor. İskender'in neden böyle bir adım attığı sorusu, izleyicilerin de merakını körüklerken, karakterler arasındaki ilişkilerin derinleşeceğine dair ipuçları veriyor. Devran ve Kuduz, polis soruşturmasının baskısı altında kaldıkları bir dönemde, İskender'in beklenmedik müdahalesiyle rahat bir nefes alır. Ancak bu yardım, Devran'ın içinde bir şüphe uyandırır. İskender gibi güçlü ve stratejik bir ismin neden kendilerine bu kadar yakın durduğunu sorgulamaya başlar. Acaba İskender'in bu hareketinin ardında yatan gerçek motivasyon ne? Bu soru, sadece Devran'ın değil, izleyicilerin de zihnini meşgul ediyor. Öte yandan, Karga'nın aniden ortadan kaybolması, olay örgüsüne yeni bir gizem katıyor. Devran, Karga'nın izini sürmeye devam ederken, bu süreçte karşılaştığı ipuçları, hikayenin daha da karmaşık bir hal alacağını gösteriyor. Karga'nın kayboluşunun ardında yatan sır, sadece Devran'ın değil, tüm karakterlerin kaderini etkileyebilecek bir dönüm noktası olabilir. İskender'in desteğiyle altın işinde hızla yükselen Devran, zamanla bu güçlü isme güvenmeye başlar. Ancak bu yeni ortaklık, hiç beklemediği gelişmelere kapı aralayacak gibi görünüyor. İskender'in gerçek niyetleri ve Devran'ın bu işbirliğinden ne kadar kazançlı çıkacağı, izleyicilerin merakla beklediği konular arasında. Güven ve ihanet arasındaki ince çizgi, karakterlerin geleceğini belirleyecek. yirmi birinci bölüm fragmanı Deha'nın izleyicilerine vaat ettiği gerilim ve gizem dolu atmosferi bir kez daha gözler önüne seriyor. Devran'ın İskender'le olan ilişkisi, Karga'nın kayboluşu ve altın işindeki yükseliş, hikayenin temel dinamiklerini oluştururken, karakterlerin iç çatışmaları ve birbirleriyle olan karmaşık ilişkileri, izleyicileri ekran başına kilitleyecek türden. Deha'nın yirmi birinci bölümü, karakterlerin kaderlerini değiştirebilecek önemli gelişmelere sahne olacak gibi görünüyor. İskender'in gizemli yardımı, Karga'nın kayboluşu ve altın işindeki yükseliş, hikayenin temposunu artırırken, izleyicilere unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Gerilim, gizem ve sürprizlerle dolu bu bölüm Deha'nın neden Türk dizileri arasında öne çıktığını bir kez daha kanıtlıyor. İzleyiciler, yirmi birinci bölümde neler olacağını merakla beklerken, bir yandan da karakterlerin geleceğine dair tahminler yürütmeye devam ediyor. Deha her bölümüyle izleyicilerini şaşırtmayı başaran bir yapım olarak, bu kez de ekranların öne çıkanı olmaya hazırlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.